İkinci el araç almaya karar vermeden önce ne gibi bilgilere sahip olmalıyım diyenlerin sayısı hiç de az değil. Bugün anlatacaklarım aslına bakarsanız öyle internette şurada burada bulacağınız genel bilgiler olmayacak. Sizlerle bugün uzmanlık sırlarımı paylaşacağım. İyi kulak verin. Anlatacaklarımı başka yerde, başka bir yerde, bir başkasının ağzından ya da kaleminden duyamazsınız, okuyamazsınız. Zaten bu konuda internetten bulduklarınızdan daha fazlası lazım size. Bir hikaye vardır, uzmanlığa saygı duymamızı öğütleyen bir kıssa. Hikaye şöyle. Bir otomobil sahibi aracında bir sorun yaşar bir gün ve her zaman gittiği tamirciye götürür. Usta araca teşhis koyamaz. Bir başka tamirciye gider, sorunun kaynağı yine bulunamaz. Bir başka tamirci, bir başkası derken iyice araçtan soğumaya başlar aracın sahibi. Ama böyle kusurlu bir aracı başka birine satmaya da gönlü, vicdanı el vermez. Son bir tavsiye üzerine yeni bir ustaya daha gösterir aracını. Usta önce aracın sahibinden ne gibi sorun yaşadığını ve sonrasındaki bütün süreci anlatmasını ister. Can kulağıyla dinler. Sonra eline bir çekiç alır ve motorun en olmadık yerine çekiçle şöyle bir vurur. Araç saat gibi çalışmaya başlar. Adam gözlerine inanamaz. Sadece bir çekişle işi halletmiştir usta. Kendine geldikten sonra borcum ne kadar diye sorar. Usta yüz dolar der. Adam yeni bir şaşkınlık yaşamaktadır. Bir çekiç darbesi yüz dolar mı yani diye sorar. Usta gayet sakin. kırk yıl artı bir çekiç darbesi diyelim. doksan dokuzu kırk yıl için, bir doları çekiç için der. Benim sizden para istemek gibi bir niyetim yok elbette ki. Ne biliyorsam anlatırım. Ee, İnşallah da faydalı olurum. Helali hoş olsun size. Siz bir Allah razı olsun deseniz bana fazlasıyla yeter. Hikayeyi şunun için anlattım. Hani derler ya, yarım hekim candan eder, yarım hoca dinden diye. Her bulduğunuz bilgi elbette sizin için faydalıdır. Ancak sadece onunla yetinirseniz yanlış kararlar vermeniz işten bile olmaz. Bunu hatırlatmak isterim. Mesela İstanbul'da yüz bin kilometre yol yapmış bir araçla Kastamonu'da yüz bin yapmış araç aynı olur mu diye sorsam acaba ne cevap verirsiniz? Bir kısmınız düşünür, sorunun cevabını kendi tecrübesiyle bulur. Bir kısmınızın da muhtemelen ne soruyor bu diye kafası karışır. Çünkü böyle bir soruyu bugüne kadar ne duydunuz ne de internette okudunuz. Ben hemen cevap vereyim isterseniz. Olmaz. İstanbul'da yüz bini devirmiş bir otomobille Kastamonu'da yüz bin kilometre yapmış araç yıpranmışlık açısından aynı olmaz. Peki neden?
Şundan konuyu minimize ederek anlatırsak İstanbul'da bir araç elli kilometre yol yapabilmek için yoğun trafikte ortalama iki, bazen üç saat sürekli çalışır. Yani duran trafikte kilometre sayacı durur ama motor çalışmaya devam eder. Sadece motor çalışmakla kalmaz, yüzlerce belki de binlerce kez debriyaj, gaz, fren, dur, kalk, bütün hayati organlar defalarca çalışıp çalışıp durur. Bu sadece sizin ayak tabanınızı şişirmekle kalmaz, aracı da en az sizin kadar yorar. Oysa Kastamonu'da yarım saatte ve belki sadece bir iki kere durarak elli kilometrelik yolu alırsınız. Süre de önemli tabii ama asıl önemli olan ne kadar dur kalk yaptığınız. Düşünsenize İstanbul trafiğinde her seferinde motor, dişler, baskı, balata, volan, yürüyüş takımları yeni baştan bir buçuk iki tonluk aracı yerinden kaldırıp götürmeye çalışıyor. Yine her seferinde fren sistemi, balatalar, diskler, lastikler aracı durdurmaya çalışıyor. O ilk kalkış anını düşünün, aracın tüm bağlantı noktaları şöyle bir esniyor. Yine her duruşta bir buçuk tonluk ağırlık bağlantı noktalarının üstüne üstüne abanıyor. Yıpranma aynı olabilir mi? Demem o ki ikinci el bir araç alacaksanız İstanbul ve Ankara gibi trafiği yoğun şehirlerden almak yerine daha küçük şehirlerden almak en iyisi. Ancak oralarda da periyodik bakımları zamanında ve eksiksiz yapılmış mı ona dikkat etmek gerekiyor. Bir de aracın ömrü köy yollarında geçmişse o da pek sağlıklı olmayacaktır. Periyodik bakım demişken pek çok insanın bilmediği bir hınzırlığı size anlatayım. Hınzırlık diyorum çünkü böyle kötü niyetli davranışı anlatacak daha edepli bir ifade maalesef bulamıyorum. Hırsıza kilit dayanmaz derler ya, öyle bir durum. Mesela adam pazarlamacı, sigortacı gibi bir meslek erbabı ve gündelik işlerinde kullanmak için bir araç alıyor. Nasıl olsa sonunda da satacak. Yani kişisel kullanımından ziyade gündelik işlerinde kullanıyor. Dolayısıyla da periyodik bakım ona masraf gibi geliyor, sık sık periyodik bakım yaptırmak. Bu yüzden de sürekli yağ su ekleyerek kırk elli bin kilometre yol yapıyor. Sonra kendi gibi kötü niyetli bir tamirci buluyor, ona gidiyor ve kilometre ayarını periyodik bakım aralığı artık on bin mi, on beş bin mi, kaç kilometredeyse oraya düşürtüyor. İşe bakın siz. Ve daha da ilginci, yetkili servise gidip on beş bin kilometredeymiş gibi bakım yaptırıyor. İşte hınzırlık burada, fark ediyor musunuz? Siz zannediyorsunuz ki araç on beş bin kilometrede bakımı yapılmış bir araç. Bunu böyle birkaç defa tekrarlıyor. Aracın asıl kilometresi mesela yüz yirmi bini buluyor ama görünen kırk beş binde. Siz bu araca talip olduğunuzda aracın kırk beş binde olduğunu ve her on beş bin kilometrede bir bakımının yapılmış olduğunu görüyorsunuz. Her şey tertemiz görünüyor. Ama aslında her on beş binde yapılması gereken bakım kırk elli bin kilometrede yapılmış. Onca sürede yağ değişmediği, filtreler yenilenmediği için motorun durumu içler acısı olabilir. Peki bunu nasıl anlayacaksınız? Yani aldatılmamayı nasıl becereceksiniz? İşte burası gibi kurumsal ekspertiz hizmeti veren yerlere getireceksiniz aracı ve doğrusunu öğreneceksiniz, öyle satın alacaksınız. Çünkü burada her şey bilimsel olarak ve şaşmaz güvenlikte cihazlarla yapılıyor. Burada şahit olduğum bir durumu da anlatayım, siz de kulak verin çünkü bu olaydan da çıkarmamız gereken önemli bir ders var.
Bir galerici satmak istediği bir araca talip olan müşterisiyle birlikte aracı alıp buraya getirmek zorunda kalmış. Müşteri istiyor ki aracın nesi var nesi yok öğrensin, raporlansın ve işine gelirse de alsın. Anladığım kadarıyla galerici aracın bu kusurlarını müşterisinden saklamış. Bekliyor ki müessesenin uzmanları da bu kusurları saklasın. Ama onların işlerini titizlikle yürüttüğünü görünce birden paniğe kapıldı. Benim işim var, bu kadar neden oyalanıyorsunuz, neden bir an önce bitirmiyorsunuz diye bağırıp çağırmaya başladı. Uzmanlar sürecin bu şekilde yürümesi gerektiğini anlatmaya çalıştıkça daha da hırçınlaştı ve işi ekspertiz şirketi hakkında olumsuz dedikodular yayacağı tehdidine kadar vardırdı. Sonunda şirketin yöneticisi prosesin bu şekilde yürümeyeceğini söyleyerek işlemin durdurulmasını istedi ve işlem sonlandırıldı. Tabii durumdan şüphelenen müşteri de aracı almaktan vazgeçti. Yani almayı düşündüğünüz aracı ekspertiz hizmeti veren şirketlere getirirken de dikkatli olmanız gerekiyor. Şirketin güvenilirliği çok önemli. Satıcıyla işbirliği yapıp yapmadığından emin olmalısınız. Satıcının hal ve tavırları da çok şey anlatır. Biraz önce bahsettim işte. Onların beden dilini iyi okuyun derim. Bu konuda daha anlatacak çok şey var. Bu hınzırlar sahtekarlık etmek konusunda her gün yeni bir yöntem buluyorlar. Zamanı geldikçe yine sizlerle paylaşacağız.